Hmm, acaba bugün ne giysem? Evet. Dolabımda çok fazla bir şey yok. Bu bir tık daha sıcak tutuyor. Orası çok sıcak. Çok terlerim. Ee, bu da kazak. Orası da aynı bunun gibi. Olmaz. Bu ceket. Hmm. Bu da olmaz. Buna şunu mu giysem acaba? Ama bu da bunun aynısı. Takım yapacak bir şey yok ki. Hmm, hmm. Bu okul eteğim. Allah Allah. Şunun içine şu gömlek e, olsa çok güzel olur aslında.
Dur bir düşüneyim.
Hmm, bir düşüneyim. Şura... Hmm, sanki bu olmadı ya. Hiç uymadı. Bu hayır, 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 hayır.
Öyle şey kadar abartma.
Bence bu sefer beni giymeyi düşünüyorsun, değil mi? Hmm, sanki bu da olmadı ya. Çok şey ve çok tüylü kazak. Hiç bana değil, benlik değil. Ha.
Evet.
Bence nasıl? Oldu gibi değil mi? Bir de ben sen pembeyi seviyorsun. Bu oldu, evet, bunu giy. Hmm, sanki bu da çok uzun ya. Ben uzun şeyi sevmiyorum ki. Yine bu az önceki gibiydi. Hayır, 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 hayır. Beni giyme, sakınlıkla beni giyme. Ben seni istemiyorum. Hayır, çok siyahım ben. Hiç olmaz. Evet, tam da bu. Bunu giyeceğim. Tam kütüphanelik. Hem ikisinde de atlar var. Mükemmel. Evet, bunu giyiyorum. Oldu. Tamam. Çok güzel oldu. Siyah siyah. Tam kütüphanelik. Dışarı çıkmalık. Hmm. Evet. Tam oldu. Evet. Gidebilirim.